Şimdi arkadaşlar, daha kendiniz iyileşememişken, daha kendinizde kişilik bozuklukları varken bu kadar Türkiye'de, daha kendinizde şizofreni, bipolar bilmem ne varken çocuk yapmanız normal mi? Bakın Türkiye'de normal insan, yani normale yakın daha doğrusu çok az. Ve hala çocuk peşindesiniz ya. Ben inanamıyorum size. Herkesin elinde bir çocuk. Herkes anormal neredeyse. Herkeste çocuk var. Sonra niye her yerde katil var? Tabii ki de e, siyasi olarak bambaşka bir boyut. Ama biraz da insanlar da garip yani. E, mesela bir çocuk yapıyor, diyor ki sen bana da bakacaksın, para da ver, e, işte yok yardım et, yok e, çocuktan bekliyorsunuz. Bir kere çocuk çalışacak. E, Türkiye'nin şartlarını görmüyor musunuz siz? Ne, ne şartlarda köpek gibi çalıştırılıyoruz. Bir de kadına bunu diyorsunuz ya. Hadi erkeği anlıyorum da bir kere bu narsizm. Sizin e, karşılık bekleyerek bir şey yaptırmanız ya da zorla, bu narsizmdir. Narsistlik farklı, narsizm farklı. Karşılık beklemeden seveceksiniz bir çocuğu. Anlamıyorsunuz herhalde. Kıt kıt yani gerçekten bazıları. Bunun dışında ben inanamıyorum yani hiç kendisi daha birey olamamışken çocuğu ebeveyn yapıyorsunuz. Kaçınız düzgünsünüz ki çocuk yapıyorsunuz?